İlişkisel veri tabanı adından da anlaşılacağı üzere birbirleriyle ilişkili verileri depolayan ve bunlara erişim sağlayan bir veri tabanı türüdür. Bu tür veri tabanlarını yöneten sistemlere Relational Database Management Systems ya da diğer adıyla ilişkili veri tabanı yönetim sistemleri denir. Şu anda bilgisayar dünyasında M S S Q L, MySQL, Oracle, PostgreSQL gibi adı en sık duyulan veri tabanı sistemleri ilişkisel veri tabanı yönetim sistemidir. Bu veri tabanı türünü daha iyi anlayabilmek için örnek bir veri tabanı yapısını grafik olarak görelim. İlişkisel bir veri tabanında tablodaki her satır bir kayıttır. Tablonun sütunları verilerin öz niteliklerini tutar ve her kaydın genellikle her öz nitelik için bir değeri vardır. Bu da veriler arasındaki ilişkileri kurmayı kolaylaştırır. Tablonun sütunlarında biri ya da birkaçı anahtar kolon olarak kullanılarak her bir kaydı eşsiz olarak tanımlar ve bu şekilde kayıtlara kolayca erişebiliriz. Grafiğimize dikkat edersek bu tanımı Customers olarak adlandırılan müşteriler, Orders olarak adlandırılan siparişler, Order Details olarak adlandırılan sipariş detayları, Products olarak adlandırılan ürünler ve Currencies olarak adlandırılan para birimleri gibi tablolarda görebilirsiniz. Bu grafik büyük bir sistemin küçük bir parçasını göstermektedir. Grafikte de görüldüğü gibi her bir tablonun benzersiz bir kimlik anahtarı var ve veriler farklı tablolar arasında bölüştürülerek saklanmış. Bu tablolarda birbirlerine bu benzersiz kimliklerle bağlanarak bir veri bütünlüğü sağlanmıştır. Veri tabanı sistemlerinin kendi içlerinde tabloları tutmanın yanı sıra programlanabilir çeşitli özellikleri vardır. Herhangi bir program dilinde nasıl program geliştirebiliyorsak, veri tabanı sistemlerinin kendi içlerinde de S Q L tabanlı çeşitli kurallara sahip mini bir yazılım dili vardır diyebiliriz. Bu dil ile veri tabanı sunucusunda çalışan, verilerimiz üzerinde işlemler yapan çeşitli kodlar geliştirebiliriz. Bu programlanabilir özellikler saklı yordamlar, fonksiyonlar ve tetikleyicilerdir. Ayrıca S Q L kodlarımızı daha iyi ve esnek şekilde yazmamızı sağlayan görünümler de oluşturmaya izin verirler.